Kısa Dalga'dan herkese merhaba. Bugün yirmi beş Eylül Çarşamba. Ben Demet Bilge Erkasap. Gündemin öne çıkan gelişmelerinden derleyerek hazırladığımız Kısa Dalga Bülten'e başlıyoruz. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu'na Y S K üyelerine hakaret davasında verilen cezanın ve siyasi yasağın istinafta onanacağı iddiaları gündemdeki yerini koruyor. C H P Genel Başkanı Özgür Özel, İmamoğlu'na bir kısıtlama getirmek için kumpas kurmuşlar. Bu kumpasın tetikçisi Süleyman Soylu'dur dedi. Ekrem İmamoğlu ise dava ile ilgili tam bir sefillik, bunu konuşmak bile insanı kötü hissettiriyor diye konuştu. C H P'li Gökhan Günaydın ise kararın çıkması halinde Anadolu'yu adım adım gezeceklerini ve erken seçimi zorlayacaklarını söyledi. İstanbul'da polis memuru Şeyda Yılmaz'ın katil zanlısı on dokuz yaşındaki Yunus Emre Geçti'nin suç dosyasının kabarık olduğu ortaya çıkmıştı. N T V'deki habere göre Geçti'nin hakkında on beş kez adli işlem yapıldığı ve beş adli işlemde kovuşturmaya yer olmadığına karar verildiği ortaya çıktı. üç ay süreyle adli kontrol şartı uygulanan ve haftada iki gün imza vermesi gerektiği öğrenilen zanlının bu durumu ihlal ettiği belirtildi. Haberde polisin bu durumu savcılığa bildirmediği de ifade edildi. Gazeteci İsmail Saymaz ise Geçti'nin Piton seksen iki isimli bir suç grubunun üyesi olduğunu söyledi. Bunların yeni bir grup olduğunu belirten Saymaz, yeni nesil bir suç ağıyla karşı karşıyayız. Bunlar üst grupların taşeron işlerini görüyorlar dedi. Sosyal medyada binlerce takipçisi olan iki isim hayatını kaybetti. İstanbul Sultanbeyli'de yaşayan sosyal medya fenomeni Kübra Aykut evinin bulunduğu beşinci kattan düşerek hayatını kaybetti. Evinde yapılan incelemelerde not bıraktığı öğrenilen Aykut'un intihar ettiği ihtimali üzerinde duruluyor. Makyaj sanatçısı ve yine sosyal medya fenomeni olan Alp Kavasoğlu da hayatını kaybetti. Yerli ve yabancı pek çok ünlüyle çalışan Kavasoğlu'nun ölüm nedeni açıklanmadı. Narin Güran cinayeti soruşturmasında itirafçı Nevzat Bahtiyar'ın yeni ifadesine göre ahırda yapılan aramalarda bulunan iki izmarit delil sayıldı. İzmaritlerde D N A incelemesi yapılacak. Diyarbakır'da altı Şubat depremlerinde yıkılan yüz kişinin hayatını kaybettiği Hisami Apartmanı'na ilişkin iki müteahhit ve iki arsa sahibinin yargılandığı davada karar çıktı. Sanıklar on yedi yıl altışar ay hapis cezasına çarptırıldı. İstanbul'da sosyal medya üzerinden ucuz kiralık araç ilanlarıyla milyonlarca liralık hırsızlık yaptıkları tespit edilen iki şüpheli yakalandı. Şüphelilerden birinin doksan, diğerinin de altmış dokuz suç kaydı olduğu ortaya çıktı. Ankara Devlet Tiyatrosu sanatçısı Gaye Filiz Alacacı, sosyal medyada Devlet Tiyatroları Genel Müdürü Tamer Karadağlı'yı eleştirdiği için Karadağlı'nın danışmanı tarafından üç saat boyunca sorgulandığını belirterek suç duyurusunda bulundu.
Yunanistan sahil güvenliği birkaç gün önce Bodrum'daki karasu ihlalinin ardından bu kez Datça'da Türkiye karasularını ihlal etti. Sözcünün haberine göre Yunan sahil güvenliğine ait bottan inen bir kişinin karaya çıkarak göçmen kaçakçısına ait olduğu iddia edilen lastik botu alıp gittiği belirtildi. Diyarbakır'da Kürtçe dil dersi veren Mezopotamya Dil ve Kültür Araştırma Derneği ve bir kitap evine düzenlenen operasyonda çok sayıda kişi gözaltına alındı. Özel okulların fahiş fiyatları tartışılırken Kocaeli'nde yemek ve eğitim ücretlerini birlikte tespit ettikleri iddiasıyla bazı özel okullara soruşturma açıldı. on sekiz okula yedi milyon otuz üç bin lira idari para cezası verildi. Ankara'da altmış beş yaşındaki arkadaşını çekiçle başına vurarak öldüren altmış iki yaşındaki şüpheli bir eğlence mekanında yakalandı. Zanlı, kaçamayacağımı biliyordum, son gecemde güzel vakit geçirmek istedim, dedi. İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya, tefecilere ve mali suç örgütlerine yönelik elli sekiz kentte düzenlenen Kuyu yirmi sekiz operasyonlarında yüz altmış şüphelinin yakalandığını açıkladı. Kısa Dalga Bülten'de sırada ekonomi haberleri var. Türk İş, Türkiye genelinde geçinemiyoruz eylemleri başlattı. Türk İş Genel Başkanı Ergün Atalay, işçilerin hayat pahalılığı ve vergi adaletsizliğini protesto ettiğini belirterek kırk senedir böyle bir sıkıntı hatırlamıyorum dedi. TÜİK, Eylül ayında hizmet sektöründe güven endeksinin yüzde sıfır nokta altı, perakende ticaret sektöründe ise yüzde iki buçuk arttığını açıkladı. TÜİK'e göre inşaat sektöründe güven endeksi yüzde sıfır nokta iki oranında azaldı. Cumhurbaşkanı Yardımcısı Cevdet Yılmaz, borsa ve kripto para vergisinin gündemde olmadığını söyledi. Brent petrol fiyatları ve dövizdeki değişikliklerle birlikte güncel akaryakıt fiyatları da değişiyor. Benzine bir lira yirmi kuruş zam geldi. Küresel kahve fiyatları Brezilya'daki kuraklık ve Vietnam'daki tayfun nedeniyle son on yılın en yüksek seviyesine ulaştı. Ocak iki bin yirmide doksan sekiz dolar olan kahve fiyatları iki bin yirmi dörtte iki yüz altmış üç dolara çıktı. Uluslararası Kahve Örgütü fiyatların son on yılın en yüksek seviyesinde olduğunu belirtti. Dış politika ve dünyadan gelişmelerle bültenimize devam ediyoruz. İsrail'in Lübnan'a başlattığı hava saldırısı sürüyor. Lübnan Sağlık Bakanlığı, hava saldırılarında kadınlar ve çocuklar da dahil olmak üzere en az beş yüz elli sekiz kişinin öldüğünü açıkladı. UNICEF ise saldırılarda en az yirmi dört çocuğun hayatını kaybettiğini bildirdi. İsrail Başbakanı Netanyahu, Lübnan halkından evlerini terk etmelerini istedi. İsrail ordusunun sözcüsü ise İsrail'in gerekirse kara harekatına hazır olduğunu ifade etti.
İsrail ordusunun Gazze şeridine düzenlediği saldırılarda son on günde iki yüz seksen beş Filistinli hayatını kaybetti. Gazze'deki Sağlık Bakanlığı yedi Ekim'den bu yana kırk bir bin dört yüz altmış yedi sivilin öldürüldüğünü açıkladı. İran Cumhurbaşkanı Yardımcısı ülkesinin Gazze Savaşı'nın sona ermesi için diğer ülkelerle işbirliğine hazır olduğunu söyledi. Amerika'da beş Kasım'da yapılacak seçimlerde Cumhuriyetçilerin başkan adayı olan Donald Trump, Ukrayna Cumhurbaşkanı Zelenski'yi hedef aldı. Trump, Zelenski tarihin en büyük pazarlamacısı. Ne zaman ülkeye gelse altmış milyar dolarla geri dönüyor dedi. Avrupa'da aşırı sağın yükselişi devam ediyor. Avusturya'da Nazilerin kurduğu faşist Avusturya Özgürlük Partisi yirmi dokuz Eylül'deki seçimler öncesinde kamuoyu yoklamalarında birinci parti çıkıyor. Ülke genelinde yapılan bütün anketler partinin en az yüzde yirmi sekiz oy alacağını gösteriyor. Almanya'nın Brandenburg eyalet seçimlerinde aşırı sağcı Almanya için Alternatif Partisi yaklaşık yüzde otuz oy alarak ikinci oldu. Partinin taraftarları kutlamalarda herkesi sınır dışı edeceğiz şarkıları söyledi. Hindistan'da bir kadının karakolda bir grup polis tarafından fiziksel ve cinsel saldırıya uğradığı iddiası infiale yol açtı. Üçü kadın olmak üzere dört polis açığa alındı, bir polisin de görev yeri değiştirildi. Telegram'ın kurucusu Pavel Durov, Telegram'ın adli yetkililerden gelen talepler doğrultusunda hizmet şartlarını ihlal eden kişilerin bilgilerini paylaşacağını açıkladı. Amerika, ulusal güvenlik endişeleri nedeniyle Çin menşeli yazılımların araçlarda kullanımını yasaklamayı planlıyor. Dünya Sağlık Örgütü bu yıl Afrika'da çoğunluğu Kongo Demokratik Cumhuriyeti'nde olmak üzere yaklaşık otuz bin şüpheli M çiçeği virüsü vakası görüldüğünü duyurdu. Kültür, sanat ve yaşam haberlerine bakalım. Türk sinemasının kült filmlerinden biri olan Dünyayı Kurtaran Adam, Star Wars Turco adıyla İspanya'da gösterilecek. Cüneyt Arkın'ın başrolünde oynadığı filmin gösterimi yirmi sekiz Eylül Cumartesi günü Sevilla'da yapılacak. Box Office Türkiye yirmi yirmi iki Eylül hafta sonunda sinemada en çok izlenen yapımları sıraladı. Halil Ergün'ün başrolünde yer aldığı Dedemin Gözyaşları filmi hafta sonu listesinin zirvesinde bulunuyor. Uluslararası Adana Altın Koza Film Festivali başladı. Orhan Kemal Emek Ödülleri Güler Ökten, Mazlum Kiper ve yönetmen Muzaffer Hiçdurmaz'a verildi.
Japonya'da Kobe Üniversitesi'nden araştırmacıların diyet yapmadan kilo vermeyi sağlayacak yeni bir ilaç geliştirmenin yolunu bulmuş olabileceği belirtildi. Bilimsel bir dergide yayınlanan araştırmaya göre bilim insanları, egzersiz sırasında artan ve yağ yakmayı hızlandıran protein varyantlarını tespit etti. Kaliforniya Üniversitesi'nden araştırmacılar yirmi altı yaşındaki bir erkeğin beynini otuz gün boyunca kırk kez taradı. Araştırma ekibi erkeklerin beyinlerinin akşam saat sekizde küçüldüğünü ve gece boyunca yeniden normal seviyesine döndüğünü keşfetti. Bültenimizi kısa dalgadan bir öneriyle bitiriyoruz. Banu Güven ve Kemal Göktaş, ana muhalefet partisi C H P'de olan biteni Akıntıya İnat programında konuşuyor. Akıntıya İnat'ı kısa dalga nokta net adresimizden ve podcast platformlarından dinleyebilir, YouTube kanalımızdan izleyebilirsiniz.
Kulağınız bizde olsun. Kısa Dalga Podcast.